Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tam sayılarla işlemler konusunda toplama işlemiyle ilgili soru çözümü yapacağız. Bu telafi kampımızın ikinci videosu olacak. Önce konu anlatımımız gelecek. Daha sonra konuyla ilgili soru çözüm videosu gelecek. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden büyüktür demiş. Burada seçeneklerdeki toplama işlemlerini yapıp e, tek tek sonuçlarını bulmamız gerekiyor. Onun için A seçeneğiyle başlayalım. A seçeneğinde eksi iki artı eksi bir artı artı on demiş. Şimdi önce ne yapalım? İlk ikisini toplayalım. Aynı işaretli oldukları için ne yapıyorduk? Ortak işaretimizi yazıyorduk. Sonra daha sonra sayılarımızı topluyoruz. iki ile biri toplarsak üçe eşit olur. Artı bir de artı onumuz var. Bunların işaretlerine bakıyoruz. Bunlar farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakmam gerekiyor. Mutlak değerce büyük olan işareti toplamım işaretine eşit olacak. Burada eksi üç ile artı onun mutlak değerlerine bakıyorum. Artı onun mutlak değeri daha büyük olduğu için sonucumun işareti artı olacak. Daha sonra işaretine bakmadan büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. ondan üç çıkarsa yedi kalır. A seçeneğinin sonucunu artı yedi olarak bulduk. B seçeneğine geçelim. Eksi beş artı artı on artı eksi bir demiş. Burada ne yapalım? Eksi beş ile artı onu toplayalım. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerine bakıyorum. Artı onun mutlak değeri daha büyük. O zaman işaretim artı olacak. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam ondan beş çıkarsa beş kalır. Artı bir de eksi birimiz var. Yine bunlar farklı işaretliler. O zaman mutlak değerlerine bakıyorum. Artı beşin mutlak değeri daha büyük. Sonuç pozitif. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartırsam artı dörde eşit olur. C seçeneğine bakalım. Artı altı artı on artı eksi on iki. Önce bu ikisini toplayalım. Aynı işaretli oldukları için toplam ortak işaret olacak. altı ile onu toplarsak on altı. Artı bir de eksi on ikimiz var. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. Artı on altının mutlak değeri daha büyük olduğu için sonuç pozitif olacak. Büyük sayıdan küçük sayıyı da çıkartırsam artı dörde eşit oldu. D seçeneğine bakalım. dokuz artı eksi on iki artı on bir. Eğer tam sayıda işaret yoksa bunun işareti ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Yani burada dokuzun ve on birin işareti artı olacak. Bu ikisini toplayalım. Bu ikisi farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. Eksi on ikinin mutlak değeri daha büyük. O zaman sonucum negatif olacak. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam üç kalır. Artı on birimiz var.
Evet, on bir ile eksi üçü toplayacağız. on birin işareti artı. Bu iki tam sayı farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. on birin mutlak değeri daha büyük olduğu için sonuç pozitif olacak. Büyük sayıdan küçük sayıyı da çıkartırsanız artı sekize eşit oldu. Evet, hangisinin sonucu daha büyüktür diyordu. Ee, A'yı artı yedi, B'yi artı dört, C'yi artı dört, D'yi de artı sekiz olarak bulduk. En büyük artı sekiz olduğu için doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuzda bir sayı doğrusunda eksi on iki ile eksi on sekiz arası üç eşit parçaya bölündüğüne göre art, A artı B işleminin sonucu kaçtır diyor. Evet, sayı doğrusunda negatif tam sayılar nasıl azalarak gidiyor? Eksi on iki, eksi on üç, eksi on dört, eksi on beş olması gerekiyor. Ama burada birer birer azalmamış. Daha farklı şekilde azalmış. Mesela eksi on iki, eksi on dört, eksi on altı, eksi on sekiz şeklinde. Bakın ikişer ikişer azaldığımda A ve B'yi buluyorum. Bunlar eksi on dört ve eksi on altıya eşit olacaklar. Bize A artı B'yi soruyor. A yerine eksi on dört, pardon eksi on altı, B yerine de eksi on dört yazıyorum. Bunlar aynı işaretli oldukları için ortak işareti belirledim. on altı ile on dördü toplarsak eksi otuza eşit olur diyoruz. Evet. Şimdi eğer sayılarımız daha büyük olsalardı, yani aralıkları daha fazla olsaydı, böyle tek tek e, bir, birer birer mi azalıyor, ikişer ikişer mi azalıyor diye bak, e, bakmamız mı gerekiyor? Hayır, şöyle yapabilirsiniz. Bu iki sayıyı birbirinden çıkartıyorsunuz. on sekizden on ikiyi çıkartıyorum. Bu eğer pozitif olursa da, pozitif olursa da ne yapacağız? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartacağız. Burada işaretleri önemsiz. on sekizden on ikiyi çıkartırsam altı olacaktır. Burayı kaç eşit parçaya bölmüş? Soruda zaten size söylüyor. üç eşit parçaya bölmüş. O zaman biz de altıyı üç eşit parçaya bölelim. Bakın iki olarak bulduk. Burada ne oldu? Sayılarımız ikişer ikişer azalarak devam etti. Siz de e, sayılarınız büyük oldu. Kaç eşit parçaya böldüğünü verdi. O zaman e, birer birer mi ikişer ikişer mi azaldığını bulmak yerine direkt sayıların farkını alıp e, kaç eşit parçaya bölünmüşse ona bölerek kaçar kaçar azalacağını rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet, altı katlı bir apartman sayı doğrusunda yandaki gibi modellenmiştir. Buna göre giriş katından giren bir kişi önce üçüncü kata sonra giriş katının iki kat altına indiğine göre sayı doğrusunda modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi sayı doğrusunda toplama işlemini modellerken konu anlatım kısmında zaten sayı doğrusuyla sayı doğrusuyla ilgili soru çözümümüz olmuştu.
Eğer e, yine aklınızda bir soru varsa oradan e, tekrardan bakabilirsiniz. Sayı doğrusuna gösterirken ne yapacağız? Başlangıç noktamız yani sıfırdan mutlaka başlamamız gerekiyor. Orada da bahsetmiştik. Eğer sayı doğrumuz yukarı aşağıya doğru yani dikey olursa bir de karşımıza nasıl çıkabilir? Yatay olarak karşımıza çıkabilir. Şurası bizim sıfır başlangıç noktamız. Dikey olarak verilmişse biz yukarıya doğru çıkıyorsak burada işaretimizi artı, aşağıya doğru iniyorsak da işaretimizi eksi almamız gerekiyor. Yatay olursa sağa doğru gidiyorsak işaretimiz artı, sola doğru gidiyorsak da işaretimizin eksi olması gerekiyor. Şimdi burada giriş katından ilk önce nereye doğru gidiyoruz? Yukarıya doğru. O zaman mutlaka işaretimiz artı olacak. Giriş katından kaç kat yukarı çıkıyoruz? üç kat yukarı çıkıyoruz. Artı üç diyoruz. Artı. Şimdi burada çoğu öğrenci karıştırıyor. Diyor ki bu e, şurayı doğru yapıyorlar ama. üçten sonra aşağıya doğru iniyor. Burası eksi. Burası doğru. Çoğu kişi bunu yapıyor. Daha sonra diyor ki sıfırdan, bakın soruda da zaten demiş, giriş katının iki kat altına iniyor. iki kat altına iniyorsa hemen buraya getirip iki yazıyor. Ama orada hata yapıyor. Biz neredeydik? Sıfır başlangıç noktasındaydık başlangıçta. Nereye geldik? üç noktasına. Bizim artık konumumuz burası. Sıfır başlangıç noktası değil. O zaman buradan itibaren saymamız gerekiyor. Buradan itibaren sayarsanız da beş kat aşağı iniyoruz. O zaman burası eksi beş olacak. Doğru cevabımız C seçeneği diyoruz. Soruda zaten mutlaka ikisini de verir. Bakın D seçeneğine dikkatli bakarsanız eksi iki cevabını göreceksiniz. Ama doğru cevabımız burada ne olacak? C seçeneği olacaktır. Mutlak değer içerisinde y ve pardon mutlak değer x eşittir yedi ve mutlak değer y eşittir on olmak üzere x artı y işleminin en büyük değeri a, en küçük değeri b'dir. Buna göre a artı b işleminin sonucu kaçtır diyor. Önce ne yapalım? X artı y'yi bulabilmek için x ve y'nin değerlerine bir bakalım. Mutlak değer dediğimiz şey neydi? Ee, bir sayının, bir tam sayının başlangıcı yani sıfıra olan uzaklığıydı. Başlangıç noktasına olan uzaklığıydı. Şimdi biz mutlak değer için uzaklıktan bahsediyoruz. Uzaklık her zaman ne olması gerekiyor? Uzaklıktan bahsedebilmemiz için artı olması gerekiyor. Uzaklık hiçbir zaman eksi olmaz. Yani biz mesela negatif bir sayının eksi üçün uzaklığına ne diyoruz? Mutlak değerine ne diyoruz? Artı üç diyoruz. Çünkü uzaklık hiçbir zaman negatif olamaz. Yine aynı şekilde artı üçün de mutlak değerine biz ne diyoruz? Artı üç yazalım. Bunun da mutlak değerine üç, yani artı üç diyoruz. O zaman sorumuza geçelim. Mutlak değer x'i ne olarak vermiş? yedi. Ben düşünüyorum sıfır noktasına sıfır noktasına başlangıç noktasına yedi birim uzaklıkta neler olabilir? Onları düşünüyorum. X eşittir yedi olabilir. Sayı doğrusuna sağ tarafa doğru gittim. Artı yediye geldim. sıfır olan uzaklığı nedir? yedi birimdir. Bir tane daha değer olabilir. Ben Sol tarafa doğru daha gidebilirim sayı doğrusunda. Sıfırdan sola doğru yedi birim gidersem işaretim ne oluyordu? Eksi yedi oldu. Mutlak değer y. O zaman ne diyeceğim? Eşittir. Y eşittir on olabilir ya da y eşittir eksi on olabilir. Tamamladık. X ve y'nin alabileceği değerleri bulduk. Şimdi ne yapalım? X artı y'nin önce en büyük değeri yani a'yı bulalım. O zaman a eşittir x artı y diyorum. A en büyük değeri ise x ve y'yi ne seçmeliyim? En büyük seçmeliyim. X'in en büyük değeri yedi artı y'nin en büyük değeri on. Bunları toplarsak a on yedi olacak. B'yi bulalım. B neydi? En küçük değerde x artı y'nin en küçük değeri nerede alacak? X ve y en küçük değer olduğu zaman. X en küçük değeri eksi yedi artı y'nin de en küçük değeri eksi on. Bunları toplarsak ortak işaretli aynı işaretli oldukları için sonucum eksi olacak. on ile yediyi toplarsam on yedi oldu. Bize neyi soruyordu? A artı B'yi. A ile B'yi toplarsak yani on yedi artı eksi on yedi. Bir sayının pozitifi ile negatifinin toplamı sıfıra eşittir diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği oldu. Yukarıda verilen eşitliklere göre x artı y artı z işlemin sonucu kaçtır diyor. Yukarıda bize eşitlikler vermiş. Bunların toplamını bizden istiyor. Evet, bu soruda ne yapacağız? İlk önce x'i bulacağız. X'i yerine yazıp y'yi, y'nin yerine yazıp z'yi bulacağız. Sonra bulduğumuz değerleri toplayacağız. Şimdi x'i bulabilmem için buradaki işlemi yapmam gerekiyor. Eksi on iki artı artı beş artı eksi üç demiş. Evet, eksi on iki ile artı beşi toplayacağım. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. Mutlak değerce hangisi daha büyük? on iki daha büyük. O zaman işaretim eksi. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam eksi yedi artı eksi üç var. Bir de bakın burada eksi üçümüz var. Şimdi bunları toplayacağım. Aynı işaretli oldukları için ortak işareti yazdım. yedi ile üçü toplarsam on oldu. X'i bakın buldum. X eşittir eksi on. Evet, x'i bulduk. Şimdi ne yapalım? X'i yerine yazalım. Burası eksi on oldu. Parantez içerisine alayım. İşaretimiz karışmasın. Y'yi bulacağım. Bakın burada eksi on var. Artı eksi on artı artı yedi var. Bu toplama işlemini yapmam gerekiyor y'yi bulabilmek için. İkisini hemen toplayayım. Aynı işaretli oldukları için ortak işareti yazdım. on ile onu toplarsam yirmi artı artı yedi diyorum. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. Eksi yirminin mutlak değeri daha büyük. O zaman sonucum eksi olacak. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam eksi on üç oldu. Buradan da neyi bulduk? Y'yi bulduk. Y eşittir eksi on üç diyoruz. Buraya eksi on üçü yazalım. Parantez içerisine alalım. İşaretimiz karışmasın. Z'yi bulmak için buradaki işlemi yapmam gerekiyor. Bu ikisini toplayalım. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. on üçün mutlak değeri daha büyüktür. on üçün işareti negatif. Eksiği koydum. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam üç oldu. Artı Artı beş diyorum. E bunlar da farklı işaretli. Hemen mutlak değerlerine bakalım. Artı beşin mutlak değeri daha büyük. beşin işareti pozitif. Artıyı koydum. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartırsam iki olur. Z'yi de artı iki olarak bulduk. Şimdi ne yapacağız? X artı Y artı Z'yi bulacağız. X dediğimiz şey neydi? Eksi on. Artı Z dediğimiz şey eksi on üç. Artı Z dediğimiz şey de artı iki. Bu ikisini toplayalım. Aynı işaretli oldukları için ne olacak? İşaretimiz eksi. İkisini toplarsak yirmi üç artı artı ikimiz var bir de. Bunlar farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorsunuz. Hangisi daha büyük? yirmi üç daha büyük. O zaman sonuç negatif olacak. Büyük sayıdan küçük sayıda çıkartırsak eksi yirmi bire eşit olur diyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği oldu. Yandaki gibi hazırlanan bir dart tahtasına üç atış yapan Sena atışlarından iki tanesini aynı renge isabet ettirmiştir. Sena'nın tüm atışları isabet ol, isabetli olduğuna göre Sena aşağıdaki puanlardan hangisini almış olamaz diyor. Evet, bu soruda ne yapacağız? E, tüm durumları düşünüp e, hangi puanları aldıysa onları eleyerek doğru cevaba ulaşacağız. Şimdi durumları düşünelim. Bize ne diyor? üç tane atış yapıyor diyor. Tamam. İki tanesini aynı renge vuruyor. Şimdi burada kaç tane renk var? üç tane. Siyah, mavi ve kırmızı var. Ben birinci durum diyorum. Diyelim ki bu atışının iki tanesini kırmızı renge yapmış olsun. Bu üçüncü atışını ne yapacak? Ya sarı renk, siyah rengi vuracaktır ya da neyi vuracaktır? Mavi rengi vuracaktır. Bu bir durum. İkinci duruma bakıyorum. İsabetli olan iki atışını mavi renge yapsın. Yani iki tane maviyi vursun. E, üçüncü atışını ne vurabilir? Ya kırmızıyı vuracaktır ya da siyahı. E bu üçüncü durumumuz ne olacak? İki atışını da siyaha yapabilir. Üçüncü atış kırmızı veya mavi olabilir. Şimdi buradaki durumların durumlardan almış olduğu puanları bulalım. Kırmızıyla başlayalım. Şimdi iki tane kırmızıyı vurursa kırmızıdan kaç puan alıyordu? Eksi altı artı eksi altıdan aynı işaretli oldukları için sonuç eksi olacak. altı ile altıyı toplarsam on iki oldu. Buradan ne yaptı? Eksi on iki puanı aldı. Artı üçüncü atışını siyaha yaparsa yani artı iki puan alırsa eşittir diyoruz. Şurası bir durumumuz. Ee, bunu eksi işaretiyle karıştırmayalım. Artı iki puan alacak. Ee, bunlar farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. Eksi on ikinin mutlak değeri daha büyük. Sonuç negatif olacak. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam eksi on olur. Cevaplarına bakıyorum. Hangisi var? Eksi on. Bunu eledim.
Geriye kaldı üç tane seçeneğim. İkinci durumu düşünelim. Yine iki tane kırmızıyı vursun, yani eksi on iki puan alsın. E burada e, siyaha atış yapmıştık. Maviyi de vurabilir. Maviden kaç puan alıyormuş? Artı üç. Bunlar farklı işaretliler. O zaman toplarken mutlak değerlerine bakıyorum. Eksi on iki daha büyük olduğu için mutlak değeri işaretim eksi olacak. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam eksi dokuz olacak. Cevaplarına bakıyorum. Eksi dokuz var. O zaman bunu da eliyorum. Evet, diğer duruma bakalım. İki tane maviyi vurma durumu. E, maviden üç puan alıyordu. üç, üç tane olacak. altı. Artı kırmızıyı vurabilir. Kırmızıyı vurduğunda ne puan alıyor? Eksi altı alıyor. E, bir sayının pozitif ile negatifin toplamı neydi? Sıfırdı. Diğer bir durum neydi? E, iki tane maviyi vurabilir. Maviyi vurduğunda altı puan alıyordu. Siyahı vurabilir. Siyahtan da artı iki puan alacak. E, bunlar aynı işaretliyse artı ikisini toplarsam sekiz. Seçeneklerine bakıyorum. sekiz de var. E, geriye hangisi kaldı? Eksi yedi kaldı. O zaman cevabım ne olacak? A seçeneği olacak diyoruz. Tam sayılarla toplama işlemiyle ilgili soru çözümümüzü burada tamamladık. Eğer tam sayılarla toplama işlemiyle ilgili konu anlatım kısmını izlemediyseniz onu kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Yeah. Uh, yeah. In the coop, this motherfucker.